Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet. Sesim iyi geliyordur umarım. Bugün ne yapacak diye sorarsanız. Uzun zamandır video atmamaya başladım. Neden diyecek sorarsanız. Yani artık bebek bakıcısı oldum. Neyse. Sonra söylerim. Bugün iki hesap açacağım. Bir tanesi zengin olacak. Bir tanesi fakir olacak. Ondan bir efsanevi 20 omega kutu açacağız. İlk önce efsanevimizle başlayalım. Zengin hesap, çok zengin. Hocam direkt basalım. Ve efsanevi bakalım zengin hesap neyle başlıyor? Neyle başlayacak? Hocam kasma yeter. Oyun dakika bir gol bir. Oyundan dakika bir gol ama geldi sonunda. Bakalım zengin hesabına geliyor. Bir hesap. İlk. Evet, şimdi 20 omega açacağız. Zaten burada 20 elmas olacak. Bu arada parlayınca geleceğiz. Yani video kayıtta birazcık durabilir. İlk omega kutumuz. Bastım, 3 yazdı. İki karakter. Ve Rosa çıkıyor.
Rosa is my name, Botany is my game.
İkinci karakterimiz Nita oluyor. Güzel. 10 elmasımızı aldık hocam. 20 mega kutudan da 20 omega yani. 4 geliyor. Ve bir geliyor. Süper enderimiz.
Dangerous.
Zengin hesap yani iyi başladı, iyi başladı. Omega kutu kaçıncı bölüme bakarız? 9 oldu. 5 karakter üst üste. Jessie. Haydi bakalım ve bir tamam. Bir destansı size söylüyorum.
Battle is my name. Reality
Evet, Penny, Penny, Penny. Bu
No mess with the boy.
galiba çok gelecek. Dynamike geldi. Zengin hesap yaklaşıyor. Bu arada önde. <laughs> İnşallah fakir hesap olur. Kutu açmadı. İper şaka bastım ya. Neyse. Evet, 3 tane omega kutu açmışız. Dördüncü omega 9 galiba büyük ihtimalle. Arkadaşlar parlayınca geliyoruz. Arkadaşlar 11 yazdı. Kaç iki karakter. Bir destansı gelir mi? Ve Zengin hesap şans karakterini açtı. Parlayınca geleceğiz. Evet arkadaşlar. Mega kutumuz karakter getiriyor. Bakalım. Kimi destansı değil ama.
Let's get this party started.
Değil mi? Geliyor. Oynat bakalım. Arkadaşlar. 10. Mega kutu 13 yazdı. İnanılmaz. 3 karakter. El Primo. Colt. Ve
El Primo!
Ve Colt geliyor.
Time to
İzleyin ve görün Colt. Nasıl geldi? Neyse. Parlayınca geleceğiz. Oynat bakalım. 11'i durdurmama gerek kalmadı. 12 yazdı. 12 yazdı. 2 karakter. 13 geldi.
I'm only here for the trophies.
İkinci destansını da çıkarıp bize mi gelmiyor? Parlayınca geleceğiz. Oynat bakalım. Arkadaşlar 12. Omega'dan 5 yazdı, 4'te parladı. Bir efsane mi geliyor? Bir efsane gelebilir.
Time for trouble.
Evet, efsane bir şey geliyor demek ki. Efsane galiba. Bu enderler bitti. Süper ender gelmesi süper. Parlayın gelecek. Oynat bakalım. Arkadaşlar 13. Omega'da 12 yaptı. Zengin hesap. Fakir hesabı galiba diyor. Geldi. Efsanevi. Efsanevi bir an. Bir Leon gelmedi ama Darryl geldi. Parlayınca geliyoruz. Oynat bakalım. Galiba 15. Omega kutudan ne geldi? En az destansı. Bir Leon, bir Leon, bir Crow. Tamam. Hadi.
Time to show the kids how it's done.
Parlayınca geliyoruz. Oynat bakalım. 17. Omega kutudan da karakter geliyor. 20 Omega. Zengin hesap. Turbo çıktı. İnşallah parlayınca geliyoruz. Arkadaşlar zengin hesabın son omega kutusu bakalım getirecek mi? Getiremiyor. Yani yeter yani fakir hesap hiçbir şey kaldırmadın. Abi hiper şarja bir şey nasıl bu kadar versin. Tabii hiper şarjlar sayılmaz. Büyük kutu karakter kaybediyor. 2 saattir elimde ya. Hocam 25 savaşçı çıktı. 25 savaşçı geliyorsunuz. En iyi melodi. Evet, videomuzun sonuna gelelim. O zaman hoşça kalın, mutlu kalın. İyi günler dilerim. Bay bay.